Like atın arkadaşlar. Evet. Bu paketimiz Minecraft paketi. Şimdi açıyoruz bakalım. İnşallah kötü bir şey gelmez. Açıyoruz. Wow. Bakın. Steve. Ve bir tane de kılıç geldi. Şu arka plandaki ne diyorsanız bu da Steve. Başka bir şey de var herhalde. Lan burayı yırtık. Dibe kaçmış. Aha, Creeper. Bu da Creeper. Sizce nasıl? Yorumlara yazın.